Gürcü Asar Köyü, Açmalar Mahallesi'nde ikamet eden Dilek Tezen isimli bir vatandaşın iddiasına göre evinin arkasındaki toprak alan heyelan riski taşıyor. Defalarca heyelan nedeniyle evinin zarar gördüğü gerekçesiyle başvurmadığı yetkili kurum kalmadığını dile getiren Tezen, Öncü Haber'e ulaşarak sesini duyurmak istedi. iki bin on yedi yılından beri bu sorunu yaşadığını, gitmediği yetkili kalmadığını vurgulayan Tezel, heyelandan dolayı risk altında olduğunu dile getirdi. Defalarca bildirmesine rağmen yetkililerin bir çözüm üretmediğini dile getiren Dilek Tezen şunları söyledi. iki bin on yedide heyelan riski olmuştu, o zaman yaptık, gezmediğim yer kalmadı. AFAD bize oturur raporu verdi. Evimden kütlemeler geliyor. Devletimizin sesimizi duymasını istiyorum. Prefabrik bir ev istiyorum. Dört çocuğum var, risk altındayız. Ev göz göre göre kayıyor. Kanser hastasıyım, bu ev beni korkutuyor. Çocuklarım da çok korkuyor, hasta oluyorlar. Can güvenliğim yok, cesetlerimizi toplayacaklar. Eşim de AFAD'a dilekçe verecek, canlarından AFAD sorumludur diye. Bu evde durulur mu diyerek isyan etti. Yetkililerden prefabrik ev talep eden Dilek Tezen, evde durmak istemediğini, korku içinde yaşadığını ifade etti.